Burada bu derste sizinle Hüsnü Hat sanatında kullanılan yazı çeşitleri efendim konusunu işlemek istiyorum. Hepiniz duymuşsunuzdur bu tabir Hüsnü Hat sanatıyla yolu bir şekilde kesişen herkesin duyduğuna inanıyorum. Aklam-ı sitte diye bir tabir var. Aklam-ı sitte tabiri bunun orijinal adıdır. Açılımı da şudur. Altı çeşit yazı. Yani aklam biliyorsunuz kalemin çoğulu. Kalem Arapça bir kelime. Aklam-ı sitte altı çeşit yazı anlamına geliyor. Neden altı çeşit yazı? Bu daha fazla daha eksik olamaz mı? İlla ki olur. Zaman zaman da olmuştur. Şimdi Aklam-ı Sitte'nin temellerinin atıldığı tarihe bir gidelim. Ta Emeviler döneminde arkadaşlar Kutbetül Muharrir, El-Hayyaç, bunlar zaten 3-4 tane yazı çeşidini o zaman keşfetmişlerdi. Usul ve kaidelerini koymuşlardı. Daha sonra Abbasiler döneminde, yani Hicri 3. asırda İbn Mukle adında efendim hem döneminde hem de günümüze kadar ismi ve şöhreti devam ede gelen bir üstad yetişmiş, İbn Mukle ismi, künyesi. Bu İbn Mukle aynı zamanda devlet erkanından vezirlik de yapmıştır. Aklam-ı Sitte dediğimiz altı çeşit yazının temellerini da o dönemde atmıştır. Yani Abbasilerin ilk dönemleri bunlar. Hicri 3. yüzyıl. Bundan bir asır sonra Hicri 4. asırda İbn Bevvab efendim namında bir zat. İbn Bevvab demek aslında esas ismi Ali bin Hilal'dir bunun. Babası sarayın kapıcısı olduğu için kapıcının oğlu anlamını teşkil eden İbn Bevvab efendim bu isimle şöhret olmuş. Bu İbn Mukle'nin yazıları üzerinde çalışarak Aklam-ı Sitte efendim dediğimiz altı çeşit yazının kurallarını daha da belirgin bir hale getirmiştir. Ta ki efendim Abbasilerin son döneminde Yakut-u Mustasimi'ye kadar bunların efendim koydukları kurallar ve ölçüler devam ede gelmiştir. Yakut-u Mustasimi de Abbasilerin son dönem ünlü hattatlarından 1001 tane Kur'an-ı Kerim yazdığı kaynaklarda zikredilmektedir. Yani bir insan ömrüne sığmayacak bir şey ama Cenab-ı Hak zaman içerisinde zaman, mekan içerisinde mekan yarattığındandır ki bir insanın 1001 tane Kur'an-ı Kerim yazmasına fırsat vermiştir. Bu Yakut-u Mustasimi aynı zamanda şu kamış kalemi Yakından gösterebilirsek, evet. Mesela bu kullandığımız bir kamış kalem. Kamış kalemlerin biliyorsunuz ucu belli bir eğimle kesilir. Yani 20-25 yazısına göre 30 derecelik eğimlerle kesilir. Yakut-u Mustasimi dönemine kadar kalemin ucu düz kesiliyordu. Belli bir eğim yoktu. Kalemin ucunu ilk eğimli kesen Yakut-u Mustasimi'dir arkadaşlar. Onun için Hüsnü Hat sanatında kalemin ucunu çapraz kesmek suretiyle yeni bir şive, yeni bir estetik kazandırmıştır. Haklı olarak da Kıbletül Küttab, o dönemde hattat tabiri kullanılmıyordu. Küttab ve katip tabirleri kullanılıyordu. Ve kendisine Kıbletül Küttab, yani katiplerin veya bugünkü ifadeyle hattatların teveccüh noktası ismi verilmiştir. Yakut-u Mustasimi ile birlikte yazı tabi daha da bir mesafe kat etmiş. Ta ki ne zamana kadar? 9. Hicri 9. asıra kadar, yani Osmanlı döneminde 2. Beyazıt döneminde tarihe, Hüsnü Hat tarihine damgasını vuran Şeyh Hamdullah dönemine kadar. Şeyh Hamdullah biliyorsunuz Osmanlı hat literatüründe hususi bir yere sahiptir. Bunun da haklı sebepleri vardır. 2. Beyazıt'a hat hocalığı, Hüsnü Hat hocalığı yapmıştır. 2. Beyazıt önünde diz çöküp hokkasını tutmuştur. Ve yazıya yeni bir üslup kazandırması için her türlü desteği kendisine sunmuştur. O da bu kendisine verilen bu imkanları boşa çıkarmamış. Yazıda yeni bir ekol, Şeyh Hamdullah ekolü zuhur ettirerek hem kendi dönemindeki hattatlar tarafından kabul edilmiş hem de günümüze kadar hala hazırda Şeyh Hamdullah ekolünde yazmaktadır cümle hattatlar. Bu girişten sonra yani dediğim gibi teferruatta boğmayacağımı söylemiştim size. Bu aklam-ı sitte dediğimiz altı yazı çeşidi nedir? İsimleri nedir? Ölçüleri nedir? Kullanıldığı alanlar nedir? Bunlar hakkında kısaca konuşalım. İlla ki sizin de soracağınız sorular vardır. Onlara da biraz zaman ayırmak lazım. Aklam-ı sitte altı çeşit yazı arkadaşlar meşhur olanlar. Ama zaman zaman az önce de ifade ettiğim gibi bu sayı daha da artmıştır. Hatta Osmanlı döneminde yani 40'ın üzerinde kullanılan yazı çeşidi olduğu bilinmektedir. Bunların bir kısmı hususi alanlarda kullanılmıştır. Yani aklam-ı sitte içerisinde sayılmayan mesela divani yazı Osmanlı'nın Divan-ı Hümayun denilen ferman yazılan bir birim vardı. O birimde kullanılan yazıydı. Mesela siyakat denilen yine özel bir yazı vardır. Maliyede kullanılmaktadır. Özel eğitimini almayan bu yazıyı okuyamamaktadır. Şifreli bir yazıdır. Bu ve buna benzer efendim hususi alanlarda kullanılan yazılarla beraber yani 40'a yakın yazı çeşidi Osmanlılar'da kullanıldığını biliyoruz. Ama muhtelif dönemlerde yine farklı hattatlar, farklı yazı çeşitleri efendim keşfederek bu sayının artmasına da vesile olmuşlardır. Şimdi yazının esas temeli biliyorsunuz Kufi yazıyla atılmıştır arkadaşlar. Yani İslam'ın ilk geldiği dönemlerde Hicaz bölgesinde kullanılan iki çeşit yazı vardı. Bunlardan birinin adı Makili, birinin adı Şami. Makili dediğimiz yazı şu masanın üstünü gösterirseniz, şimdi şurada gördüğünüz bir yazı var arkadaşlar. Bu yazı orijinal ismi satranceli yazıdır. Satrançlı, yani satranç tahtasındaki şekillere benzediği için satranceli yazı diye isimlendirilmiştir. Ama buna Makili yazı da denilmiş. Farklı isimler takılmıştır. Yani şey döneminde İslam'ın ilk geldiği dönemlerde kullanılan iki yazıdan bir tanesi buydu. Makili yazının tamamı köşelidir. Yuvarlak hiçbir bölümü yoktur. Tamamı köşeli gördüğünüz gibi. Bir de Şami adında bir yazı kullanılıyordu yine İslam'ın ilk geldiği dönemlerde. Şami yazı da yuvarlamsı bir yazıydı ama çok hoş değildi. Onun için günlük insanların günlük kullandıkları yazı olmaktan bir türlü kendini kurtarmamıştı Şami yazı. Fakat Makili yazı hususi ve resmi yazışmalarda kullanılan yazı oldu. Bundan da şunu anlıyoruz arkadaşlar. Daha İslam'ın ilk dönemlerinde bile yazıda hangisi güzelse o tercih edilmiş. Yani yazının sanatlaşması zaten kendiliğinden o günlerde zuhur etmeye başlamıştı. Bununla beraber yazıda efendim Allah Resulü'nün malum meşhur bir şeysi vardır, rivayeti vardır. Hazreti Muaviye biliyorsunuz Peygamber Efendimizin sır katiplerindendir. Hazreti Muaviye'ye güzel bir besmelenin nasıl yazılacağını tarif eden efendim bir rivayet vardır. Tabi bu rivayetin sıhhat derecesinden ziyade bizi ilgilendiren kısmı Allah Resulü'nün efendim katibine bir besmelenin en güzel şekilde nasıl yazılacağını tarif etmesidir. Bu rivayetin, hadisin sıhhat derecesi muhaddislerin işidir. O bizim işimiz değil. Yani bugünkü bizim kullandığımız oklu besmele dediğimiz besmelenin efendim adeta Allah Resulü'nün o mübarek ağzından tarifini biliyoruz.
Yani yazıyı güzel yazma yarışı ta o günde başladı. Biliyorsunuz Hazreti Osman 7 tane Mushaf-ı Şerif yazdığını biliyoruz. Hattatların, o dönemdeki hattatların veya katiplerin o günün ifadesiyle ilklerindendir bunlar. Bu Makili ve Şami yazı daha sonra efendim Kufe şehrinde keşfedilen bir yazıdan dolayı Kufi ismini alan yazıya yerini bırakmıştır. Kufi yazının Ümmül Hat diye isimlendirildiğini biliyoruz. Yani hattın anası. Bugün 6 çeşit veya zaman zaman sayıları 30'a 40'a çıkan yazı çeşitlerinin tamamı Kufi yazıdan türemedir arkadaşlar. Onun için haklı olarak Kufi yazıya Ümmül Hat yani hattın anası ifadesi kullanılmış ve bu isimle isimlendirilmiştir. Kufi yazı zamanla dediğim gibi işte 2. 3. asırda, 4. asırda efendim İbn-i Mukle'nin eliyle yazı çeşidi 6'ya çıkartılmış. Hepsi Kufi'den türetilmiştir bunların. Şeyh Hamdullah dönemini demin azıcık arz ettim. Şeyh Hamdullah döneminde ki şu anda önümdeki yazı o dönemin yazısıdır. Şeyh Hamdullah'ın çağdaşı diyeyim. Ahmet Karahisari malum, bunun da ismini duymuşsunuzdur. Şeyh Hamdullah'la aynı dönemin hattatlarından ve ikisi de hak ettikleri şöhreti yakalamışlardır. Şeyh Hamdullah Yakut-u Mustasimi ekolünün efendim üzerinde çalışarak yeni bir efendim yazı, yeni bir yazı değil de aynı yazıları daha güzelleştirmiştir. Daha efendim ölçülerinde ve kurallarında kısmi değişimler yaparak yazıyı bir adım daha ileriye götürmüştür. Fakat Ahmet Karahisari bu Şeyh Hamdullah ekolüne ayak uydurmadı. Yani Yakut-u Mustasimi tarzında devam etmeye karar verdi. Zaten Şeyh Hamdullah'ın çağdaşlarının içerisinde sanırım sadece Şeyh Hamdullah'ın geliştirdiği yazı çeşitlerine tabi olmayan Ahmet Karahisari'dir. Ahmet Karahisari tabii kendine göre illaki haklı gerekçeleri vardır. Bu hususta bir şey demiyoruz. Çünkü o da o dönemin hakikaten çok şöhretli hattatıdır. Ahmet Karahisari'nin de kendine, şahsına münhasır keşfettiği yazılar vardır. Mesela bu Makili ve hatta demin ismini zikrettim. Satranceli Makili, Satranceli yazı dediğimiz bu yazı türüyle çok eserler vermiştir. Bu yazı türü özellikle Selçuklu döneminde çok kullanılmıştır. Bugün Selçuklu mimarisinin olduğu her yerde ki o mimari eserlerin üzerinde bu satranceli yazı türünün illaki bir örneğini görmek mümkündür. Onun hemen üstünde Bir besmele var. Bu besmele yazı literatüründe, yani hüsnü hat literatüründe bu şeye, çeşide, yazı çeşidine müselsel deniliyor. Yani böyle çok girift bir, hatta bunun daha girift bir şekli de vardır. Bunlar hep Ahmet Karahisari'nin kendi şahsına münhasır keşfettiği yazı modelleridir. Bunlar Aklam-ı Sitte'nin dışındaki yazılar arkadaşlar. Şimdi gelelim biz diğer yazı çeşitlerine. Meşhur olmuş, Aklam-ı Sitte'de yerini almış ve onun haricinde de yine Osmanlı döneminde kullanılan bazı yazı çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Az önce bahsettiğim Ümmül Hat dediğimiz Kufi yazının örneğini biraz daha yaklaştırabiliyor muyuz bunu?
En yakını bu hocam.
Evet. Şu en üstteki arkadaşlar, ekranda da görüyorsunuz.
Zaten sağ üstte gösteriyor zaten.
En üstteki yazı çeşidi Kufi yazıdır. Zaten resmin kenarında, sağ kenarında da şeylerin isimleri yazıyor. Kufi, tabi bu Kufi daha sonradan üzerinde çalışılarak yeni bir efendim uslup kazandırılmış, stilize edilmiş bir yazıdır bu. İptidai, yani ilkel haldeki Kufi bu değil. O iptidai ve ilk dönemlere, ilk tarihlere ait Kufi yazının örneğini efendim mesela Hazreti Osman Mushaf-ı Şerifi diye internetten ararsanız bugünkü Kufi'nin yazı örneklerini daha yakından görebilirsiniz. Bu dediğim gibi daha sonradan stilize edilmiş bir Kufi şeydir. Bu Kufi, normal Kufi kamış kalemle yazılabiliyordu ama buradaki örnekte gördüğünüz Kufi daha çok grafik ağırlıklı bir Kufi'dir. Bugün kullanılan da bu grafik ağırlıklı Kufi'dir. Bunun en bariz örneklerini son dönemde özellikle 20. yüzyılda Emin Barı'nın bu yazı üzerinde çok eserler verdiğini biliyoruz. Onun altındaki yazı bir sülüs örneğidir. Sülüs yazı altta aslında şurada şu esas sülüs, şu satır, normal sülüs budur. Sülüs ile nesih arkadaşlar aynı kategorideki yazılar. Yani Aklam-ı Sitte'nin isimlerini isterseniz bir zikredeyim size ben. Yani meşhur olmuş yazılar bunlar. 6 çeşit yazı. Muhakkak, Reyhani, Sülüs, Nesih, Tevki ve Rıka'a. Yani şöhret bulmuş, Aklam-ı Sitte adıyla şöhret bulmuş 6 çeşit yazının isimleri bunlar. Tekrar ediyorum. Muhakkak, Reyhani, Sülüs, Nesih, efendim, Tevki ve Rıka'a. Rık'a değil, Rik'a değil, Rıka'a. Rik'a ayrı bir yazıdır. Bu Aklam-ı Sitte efendim içerisinde değildir. Rik'a el yazısıdır. Yani insanların günlük kullandıkları, Osmanlı dönemindeki insanların günlük kullandıkları el yazısıdır Rik'a. Ama Osmanlı hattatları Rik'a dediğimiz o el yazısına da efendim kısmi ölçüler, noktalama ölçüleri getirerek onu da sanatsallaştırmışlardır diyeyim ama Aklam-ı Sitte kapsamı içerisinde değil.